Herkese merhabalar, hoş geldiniz Terazi Burcu arkadaşlarım. Bu videomuzun konusu 14 Ekim 2023'te gerçekleşecek olan Terazi Burcu Güneş tutulmasının sizlere olan etkisini anlatacağız. Daha doğrusu etkisinden ziyade gündeminize ne düşürebilir bu tutulma diyerekten bir video yapmayı uygun buldum. Terazi Burcu arkadaşlarım, bu tutulmanın kahramanı sizlersiniz. Sahnede siz varsınız. Sizin burcunuzda bir tutulma olacak. Bu tutulma bir güneş tutulması, bu bir yeni ay etkisidir ama yeni ay, yani yeni ayların bir üst üst oktavı diyebiliriz Terazi Burcu arkadaşlarım. Şimdi bu güneyli bir tutulma Terazi Burcu arkadaşlarım. Güneyli tutulma ne demektir? Güneyli tutulma geçmişten beri gelen bir türlü çözüme ulaşamamış karmik enerjileri, karmik konuları önümüze düşürüp bunları çözmemiz için sistemin bize önümüze düşürdüğü tutulmalar diyebilirim. Tabii Terazi burcuyla geleceği için bu mevzunun altında ya ilişkileriniz olacak ya hak hukuk meseleleri olacak, adalet mekanizması çalışacak. Böyle karmik çözümsüz olmuş ilişkilerinizle ilgili mevzular varsa evet bu tutulma bu konuları önünüze düşürecek ve artık çöz kardeşim diyecek. Hepimiz için böyle ama bu tutulmanın kahramanı sizlersiniz. En fazla sizler de etki alacaksınız diyebilirim ben Terazi burcu arkadaşlarım. Peki şimdi hemen başlayalım. Bakalım bu tutulma Terazi burcu arkadaşlarımın gündemlerine ne düşürebilir? Bu tutulma Terazi burcu arkadaşlarımın gündemlerine ne düşürebilir? Terazi burcu arkadaşlarım bu tutulma ile ilgili gündemlerine ne düşebilir? Terazi burcu arkadaşlarım, bunlar bir tutulma olduğu için bir günlük, iki günlük bir mesele değil. En az 6 ay, en fazla 1,5 sene, belki daha fazla ara ara böyle enerjiler aktif oldukça tetiklenecek durumlardır tutulmalar. O yüzden bu videoyu böyle ara ara hani aklınıza geldikçe izlemenizi de ben tavsiye ederim. Peki bu tutulma gündeminize ne düşürecek? Bu tutulma Terazi burcu arkadaşlarım gündemine ne düşürecek? Peki bu gündemler hangi gezegen etkisiyle gelecek Terazi burcu arkadaşlarıma? Bu gündemler hangi gezegen etkisiyle gelecek Terazi burcu arkadaşlarıma? Evet, attı kendini. Bunu alalım. Evet, hadi bakalım başlayalım. Bu tutulma Terazi burcu arkadaşlarım gündemine ne düşürecek? Evet, ne kadar çok çıktı. Evet, yani çok bariz <laughs> Terazi burcu arkadaşlarım Koç burcunun kartı çıktı. Koç burcunun yay dekanı. Tabii ki Koç burcu çıkması şaşırtıcı olmadı. Koç burcu sizin direkt karşıt eviniz. Yani ben ve sen noktasındaki karşıt burcunuz Koç burcudur.
Karşınızda bir Koç burcu olabilir. Karşınızda bir Yay burcu olabilir. Koç burcu ya da Yay burcu değilse de Koç burcu gibi davranacak bir kişi olabilir karşınızda. Peki bu Koç burcu gibi davranacak kişinin temaları nedir? Hangi konularda böyle davranacak? Bir hak hukuk meselesi olabilir. Karşınızda böyle bireyselliğini ilan eden, cesaretle bir hak hukuk talebinde bulunan, yine dini, ideolojik, siyasi meselelerle ilgili dini, ideolojik, siyasi, ahlaki, toplumsal normları ilgilendiren meselelerle ilgili bir şekilde karşınızda böyle bir kişi olabilir. Bu kişi kendiyle ilgili belli bir yer edinmek isteyen bir kişidir. Hani bir hak talebi vardır açıkçası. Bir hak talebi vardır. Bu hak talebiyle ilgili de oldukça tutkuludur ve bir hedefi vardır, kitlenmiştir oraya. Bu kişi bir konuda cesaret gösterecek, bireyselliğini ilan edecek, bir miktar hani kişilik olarak ben merkezci bir kişi olabilir, bencil tutumları da olabilir. Kendi arzu talepleri yönünde karar almak isteyen bir kişi olabilir. Ama bu kişinin temel bu sizin gündeminize getireceği mesele, hani bu bencil talepleriyle ilgili mesele bir hak, hukuk, adalet, evlilik, ahitleşme, yurt dışı, dini, ideolojik, siyasi, ahlaki konuları gündeme getirecek bir kişi olabilir. Böyle bir durumunuz var. Karşınızda böyle bir kişi olabilir. Ya da terazi burcu arkadaşlarım, yani sizler böyle kişilikler değilsiniz ama belki bu dönem bu kişi sizi, yani bu kişi karşınızdaki kişiyi temsil etmiyorsa siz bu dönem yani dini, ideolojik, siyasi, ahlaki, toplumsal normlarla ilgili, belki bir evlilik meselesiyle ilgili, belki bir ticari konuyla ilgili, belki bir yurt dışı meselesiyle ilgili, belki bir yüksek öğretim meselesiyle ilgili hani böyle cesaretle bireyselliğinizi ortaya koyacağınız, cesur adımlar atacağınız ve bu adımların altında bir yere yerleşmek, bir yerde köklenmek, bir hedef uğruna hareket etmek noktası olabilir. Terazi burcu arkadaşlarım, burada bu meselelerin içine yine böyle paraya dair, belki hayattan daha keyif almak adına, belki kendinize öyle bir yer belirlemek, hani daha mutlu, huzurlu bir yaşam adına birileriyle bir mücadeleye girmek durumunda da olabilirsiniz. Bu kişi sizi temsil ediyorsa, haritanızda yay ya da koç burcu enerjisi varsa, evet bu kişi sizi temsil ediyor olabilir. Siz bu dönem bir şekilde yani oturduğunuz yerin bir, yani köklenmek istediğiniz bir yer olabilir. Bu köklenmek istediğiniz yer bir yurt dışı olabilir ya da aile ve yuvada köklerle ilgili meselelerde hani parayla ilgili hayattan daha keyif almak adına, daha zevk almak, daha mutlu yaşamak adına bir mücadeleniz olabilir. Birileriyle böyle bir hani hırgür gibi böyle bir noktaya gelebilirsiniz diyebilirim ben.
Yine dini, ideolojik, siyasi konularda da bazı talepleriniz olabilir. Bu kişi sizi temsil ediyorsa bulunduğunuz yerle ilgili. Peki hangi gezegen etkisiyle geliyor? Evet, Venüs dedi. Terazi burcu arkadaşlarım, sizin gezegeniniz çıktı. Evet, konu tamamıyla ilişkiler enerjisiyle geliyor. Evet, karşınızda gerçekten böyle bir kişi olabilir. Bu kişi bir aşk mevzusuyla biraz bir taleple, cesaretle bir taleple gelebilir. Ya da böyle bir durum yoksa siz bir ilişki mevzusuyla ilgili belki evet bir aşk mevzusu olabilir. Bir arzu talebiniz olabilir. Belki hatta bir para mevzusu bile olabilir. Yani bir para mevzusu ile ilgili de olabilir. Birilerinden, belki ailenizden, köklerinizden ya da birileriyle böyle bir yerde konumlanmak, sabitlenmek, köklenmek adına bir enerjide olabilirsiniz. İşte bir dini, ideolojik, siyasi bir durum gündeminize gelebilir. Belki yurt dışı ile ilgili, belki yüksek öğretimle ilgili bir mesele gündeminize gelebilir. Bir kısmınız için bir evlilik meselesi gündeminize gelebilir. Ama burada bazı mücadeleler var diyebilirim ben. Peki, bu durumda neyin farkında olmanız gerekiyor? Biraz konuları derinleştirelim. Böyle meseleleriniz var. Bireysel olmak, cesaretle kendinizi ortaya koymak, liderlik vasfınızı ortaya koymak, belki bir takım riskler almak, dürtüsel davranmakla ilgili bir durumunuz var. Bunların ana temelinde de ya ideolojik, ya dini, ya siyasi bir durum olabilir. Yani karşınızda böyle bir lider tavırlı kişi de olabilir diyebilirim ben. Evet, attı, attı ve onu alalım. Evet, şuraya attı. Evet. Farkındalık kartımız size dedi ki, güzel bir şey dedi. Özellikle aile ve yuva meselelerinde. Hani demiştik ya köklenmekle ilgili. Belki köklerinizle ilgili. Diyor ki insanın yapabileceği en büyük fenalık kendisine olan güvenini kaybetmesidir. Terazi burcu arkadaşlarım. Acaba bir cesaretiniz mi kırıldı bazı konularda? Bu cesaretinizin kırılması noktası ilişkilerle ilgili mi? Yani ilişkilerde bir yere köklenmek, köklenememek ya da bir anlayışınızın olması olmaması. Belki bu anlayış dini, ideolojik, siyasi, yüksek öğretim, bilim, ilimle ilgili bir meseledir. Belki hani varsa aranızda genç terazi burcu arkadaşlarım, hani bir yurt dışına gitme, yurt dışında yaşama, yurt dışında hayatını idame etme, orada köklenme ile ilgili bir meseleniz varsa bununla ilgili acaba bir güven problemi mi yaşıyorsunuz? Yani maddi olabilir, manevi olabilir. Belki aile eksikliği gibi hissediyor olabilirsiniz. Bu durumu lütfen aşmanız gerekiyor. Çünkü yine de bir Venüs enerjisiyle geldi. Eğer konu bu değilse, bir evlilik meselesi varsa bunun altında ve burada bir bireysel olma, bireyselliğinizi ilan etme, daha sağlam bir noktada durmayla ilgili bir güven probleminiz varsa bunu da aşmanız gerekiyor. Konu çocuklarınız ya da para meselesi ise Yine de her türlü konuda ilişkilerinizle ilgili yaşadığınız bir bireysellik arayışı, cesareti ortaya koyma ve koyamama ile ilgili bir durum varsa lütfen terazi burcu arkadaşlarım güveninizi, kendinize olan güveninizi arttırmanız gerekiyor. Bu tutulmanın size böyle bir mesajı var. İnsanın yapabileceği en büyük fenalık kendisine olan güvenini kaybetmesidir. Hani böyle cesareti toplamak ve toplayamamakla ilgili sanki bir sıkıntınız var. Bir şey yapacaksınız ama sanki cesaret edemiyorsunuz. Ya paraya takılıyorsunuz ya egoya, yani o güce takılıyorsunuz. Ya bir şekilde ilminize, bilminize bir şekilde güvenemiyor olabilirsiniz. Ya bir hak hukuk meselesine takılıyor olabilirsiniz. Bir şekilde güveninizi sarsan bir mesele var. Bu konuyu aşmanız gerekiyor. Aşamazsanız bir sıkıntı çıkabilir. Ama bu karttaki kişi bunu aşabilir diye düşünüyorum. Eğer bu kişi sizi temsil ediyorsa. Ha, hayır, benim böyle bir tutumum yok. Yani böyle bir kişi değilim. Zaten terazi burcu arkadaşlarım koç enerjisinde değildir. Karşımda böyle bir kişi var. Böyle bir talebi var. Böyle bir hak hukuk mücadelesiyle bana geldi. Yani benim karşımda duruyor. Bir mücadele başlattı. Bir savaş gibi başlattı. Ben bu konuda kendime güvenmiyorum diyorsanız evet, bunun tam tersi yapmamalısınız. Kendinize olan güveninizi arttırmanız gerekiyor. Bir mücadele ise de bu mücadelenin içine girmeniz gerekiyor diyebilirim ben terazi burcu arkadaşlarım. Peki şu konu neyle ilgili tam olarak? Bu karşınızdaki kişi ise şayet bu. Nedir yani talebi, isteği? Terazi burcu arkadaşlarımın karşısındaki kişinin terazi burcu arkadaşlarımdan isteği ve talebi nedir? Evet, attı bir tane. Boş olma, boşlukta olma. Ya karşınızdaki kişi acaba bir evlilik meselesi varsa bu kişi belki şey istiyor olabilir. Yani boş olma derken boşlukta olma. Bir şekilde boşanmak istiyor olabilir. Tek yaşamak istiyor olabilir. Ayrılmak istiyor olabilir. Eğer böyle bir talep yoksa, bu kişi sizi temsil ediyorsa sizler artık kendinizi bireysel olarak ilan etmek istiyor olabilirsiniz. Biraz birilerinden uzaklaşmak. Evet, Koç burcu enerjisi zaten bireyseldir. Zaten yay enerjisiyle geldiği için daha uzaklaşmakla ilgilidir. Terazi burcu arkadaşlarım sanki biraz uzaklaşmak istiyor bir yerlerden. Köklerinden, ailesinden, yuvasından, içinde bulunduğu yerlerden sanki böyle bir uzaklaşma eğiliminiz var. Eğer durum buysa ve bu konuda da kendinize güvenemiyorsanız terazi burcu arkadaşlarım bunu kendinize yapmayın. Kendinize olan güveninizi yerine getirin. Çünkü bu dönem Kuzey Ay düğümü Koç olduğu için bu dönem böyle bir dönem.
Eğer bu bir iş meselesi ise, hani çalıştığınız yerde bir mücadeleniz varsa ve artık oradan uzaklaşmak istiyorsanız ve takıldığınız bazı meseleler varsa, işte parayla ilgili, hani paraya takılırsınız, ayrılamazsınız işten, istifa edemezsiniz. Buna da takılmamanız gerekiyor. Kendinize güvenin, bir şekilde bunu kotarabilirsiniz diyen bir kart. Ama bunun temelinde yine de bir aile, yuva, akrabalar meselesi olabilir. Oradaki tutumlardan, bakış açısından, algıdan, ideolojiden dolayı bazı konulardan uzaklaşamıyor olabilirsiniz. Bireyselliğinizi ilan edemiyor olabilirsiniz. Bununla ilgili de bir güven kaybı yaşıyor olabilirsiniz. Peki, ay bakın attı kendini yani. Bakın şöyle bak, karıştıracaktım. Zafer dedi. Birçok uğraşmadan sonra maksada ermek, düşmanı yenme, üstün gelme, başarma, zafere erişen. Gerçekten bir mücadele varsa bu konu sizin lehinize. O yüzden bakın kendinize güvenin dedi. Terazi burcu arkadaşlarım, kendinize güvenin. Böyle bir durum varsa da zafer sizindir diyebilirim ben. Bir şekilde zor da olsa, biraz uğraştırıcı da olsa bu konu sizin lehinize sonuçlanabilir diyebilirim ben terazi burcu arkadaşlarım. Peki şu Venüs kartına da hadi bir tanesi çekelim. Venüs size ne getirecek tam olarak? Eğer biriyle uzun zamanlı bir hukuk mücadeleniz varsa, bu hukuk mücadelesinin altında bir ilim, bilim konusu varsa, eğitim konusu varsa ve yani birileriyle böyle bir duruma girdiyseniz yine de bu durum sizin lehinize sonuçlanabilir. Boşluğa düşmeyin yani. Ya da bir uzaklaşma arzunuz varsa. Evet. Yani böyle çok ilginç bir şey çıktı. Büyü yapan, büyü. Aslında büyü yapan, bunu şöyle de algılayabiliriz. Enerjiyi çok doğru yönetmekle ilgili bir durum olabilir. Venüs enerjisi enerjiyi çok doğru bir şekilde yönetebileceğiniz anlamına da gelir bu kart. Ama tabii çok olumsuz tarafıyla biriyle ilgili böyle bir şey yaşıyorsanız terazi burcu arkadaşlarım, yani olabilir, insanlar artık neler yapıyorlar yani. Karşınızda böyle size bu şekilde yaklaşan ve bu şekilde bir tutum sergilemiş bir kişi varsa onunla ilgili işte size ve siz bu anlamda böyle boşluğa düştüyseniz bazı meselelerde onunla ilgili bu konuyu da aşabileceğinize dair bir mesaj aldık diyebilirim ben. Çok ilginç. Birinde daha çıkmıştı bu kart. Kimde çıkmıştı? Sanki Yengeç burcu arkadaşlarımda çıkmıştı. Evet. Yengeçte mi çıkmıştı? Evet. Yengeçte çıkmıştı büyü yapan. Yengeç burçlarıyla bir bağlantınız var mı? <laughs> Onu sorayım önce. Terazi burcu arkadaşlarım böyle bir şey var.
Peki. Bir nasihat isteyelim bakalım. Terazi burcu arkadaşlarıma nasıl bir nasihat verebiliriz? Böyle bir durum var. Bir boşluğa düşmüş olabilirler. Bunun altındaki sebep böyle biraz karanlık bir enerji de olabilir. Değilse burada büyücü bir şeyi hani tezahür ettiren anlamına gelebilir. Yani bir konuda hani kendinize güveninizi yitirdiyseniz ve bir mücadeleniz varsa bu konuyla ilgili enerjileri çok doğru bir şekilde yönetebilirsiniz terazi burcu arkadaşlarım ve o zaferi bir şekilde, herkesin zaferi kendine, başarmak istediğiniz bir şey varsa o konuyu başarabilirsiniz. Peki. Bir nasihat isteyelim. Terazi burcu arkadaşlarım bu durumda ne yapsın? Nasıl bir tutum sergilesin? Bol bol yiyen bel bel bakar dedi. İsraf etme dedi terazi burcu arkadaşlarım. Bu dönem terazi tutulması size maddi ya da manevi konularda kaynaklarınızı doğru yönetmeniz gerektiğine dair bir şey söylüyor. Bu kaynaklarınız her şey olabilir. Evet, bir para olabilir. Parayı doğru kullanmanız gerekiyor olabilir. Para değilse de manevi kaynaklarınız. Yani enerjiniz, zamanınız, vaktiniz. Lütfen terazi burcu arkadaşlarım enerjinizi, zamanınızı, vaktinizi kimlere verdiğinizi, kimlere harcadığınızı, kimlere tükettiğinizi iyi gözlemleyin. Bol bol yiyen bel bel bakar. Hani öyle bir noktaya gelmeyin diye de bir uyarı geldi. İsraf etmeyin. Paraysa da bu yediğinize, içtiğinize, keyif aldığınız her şeye dikkat edin. Bakın Venüs enerjisi böyle gelebilir. Çok fazla harcama bu tutulmada sizi biraz bir miktar sıkıntıya sokabilir. Bu para meselesini böyle çözmeniz gerekiyor. Yani iş konusunda boşlukta kaldıysanız, işsiz kaldıysanız harcamalarınıza daha da dikkat etmeniz gerekir. Böyle bir tavsiye geldi. Ama yine de kendinize olan güveninizi yitirmeyin. Meseleniz neyse saydığım konular var. Bu meselelerle ilgili bir zafere ulaşabilirsiniz. Biraz zorlu olabilir. Böyle bir durum var. Yine de evet, gücü ve enerjiyi çok doğru yönetebilirsiniz bir kısmınız için ama bir kısmınız için ise sanki şöyle bir kişi var. Yani böyle bir tutum sergileyen. Buna da dikkat edin diyebilirim ben terazi burcu arkadaşlarım. Evet terazi burcu arkadaşlarım, umarım faydalı olmuştur. Lütfen beğendiyseniz beğen butonuna basmayı unutmayın. Bir kırmızı küçük kalp bırakmayı ihmal etmeyin lütfen. Abone değilseniz de abone olun. Umarım çok güzel bir tutulma geçirirsiniz. İlişkilerle ilgili dedik. Bazı kayıplar, hani karmik enerjilerin çözümlenmesi dedik. Evet, biraz zorlu bir tutulma gibi olabilir. Çünkü bize bazı şeyleri çözdürecek. Sizin de bir mücadeleniz var gibi ama zafer var sonuçta. Kendinize güvenin terazi burcu arkadaşlarım.